Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer zil butonunu da aktif hale getirirseniz yükleyeceğim videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi sizlerle çok hoş, güzel bir battaniye modeli çalışacağız. Mevsimlik battaniye olur. Daha başka örgülerde de değerlendirebilirsiniz. Bebek örgülerinde, bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında ya da yazlık örgülerde, yazlık bluzlarda kullanabileceğiniz harika bir model. Ben bu renk tonlarında çalışacağım. Sizler dilediğiniz renk tonlarında çalışabilirsiniz ya da tek renk çalışabilirsiniz. İplerimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İplerim Kartopu Baby One anti peeling özelliği olan harika bir ip. Ben bu ipi çok beğeniyorum. Battaniye için ve bebek örgüleri için rahatlıkla kullanabileceğiniz hoş bir ip. Tığlarımdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben bu tığ numara ip için arkadaşlar iki nokta bir milim tığım var. Bir de iki buçuk milim tığım var. Onları kullanıyorum. Sizler de yine elinize ve tığ, ipinize uygun tığ numarası tercih ederseniz daha iyi sonuç alırsınız örgünüzde. Şimdi modelimize geçelim. Öncelikle arkadaşlar ne kadar uzunlukta battaniye yapmak istiyorsak, bir metre uzunluğunda istiyorsak bir metre, doksan santim e, uzunluğunda bir battaniye modeli istiyorsak doksan santim uzunluğunda zincir çalışması yapalım. Bir miktarda bu şekilde fazla çalışarak model kurulumumuzu gerçekleştirmiş oluruz daha rahat arkadaşlar. Şimdi ben bir miktar zincir çalışmamı yaptım. beş zincir çalışması atlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincire ya da altıncı zincire sık iğne çalışması yaparak sabitleyelim. Daha sonra dört zincir çalışması yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört zincir çalışması yaptıktan sonra bir, iki, üç, üç zincir çalışması atlayıp dördüncüye sabitliyorum. Sık iğne yaparak. Tekrar bir, iki, üç zincir çalışması yaptım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç. üç zincir atlayıp dördüncüye sık iğne ile sabitliyorum. dört zincir, ikisinde de üçer zincir çalışması atladık. Tekrar dört zincir çalışması yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört zincir yaptıktan sonra bir, iki, üç, üç zincir atlayıp dördüncüye sabitliyorum. üç zincir çalışması yapıyorum. bir, iki, üç, üç zincir atlayıp dördüncüye sık iğne yapalım. Bu şekilde arkadaşlar bakın.
dört zincir çalışması yaptık. üç zincir atladık. üç zincir, dört zincir, üç zincir. Hepsinde de üçer zincir atlayıp dördüncü zincirlere sık iğne yaparak sabitledik. Birinci sıramızı bu şekilde çalışalım. En sona geldiğimizde arkadaşlar bakın üç zincir, dört zincir. En son kenar bölümde de iki zincir çalışması yapalım. iki zincir atlayıp sık iğne ile sabitleyelim. iki zincir çalışması yapıyorum. Modelimi döndürdüm. Bakın ilk boşluğa iki adet sık ikili trabzan çalışması yapacağım. bir, iki. iki zincir yapıyorum. Bakın bu dört zincirli olan bölümün ortasına sabitliyorum. Tekrar iki zincir. Bakın bu üç zincirli olan bölüme altı adet ikili trabzan çalışması yapacağım. bir, iki, üç, dört. Bakın aynı boşluğa yapıyorum. beş ve altı. iki zincir çalışması yapalım ve orta bölüme sabitleyelim. Tekrar iki zincir. Bakın bu dört zincir çalışması yaptığımız bölümlere bu şekilde zincir çalışması yapıyoruz. Bu üçlü bölümlere de dolgularımızı çalışıyoruz. Tekrar altı dolgu çalışacağız. bir, iki, ikili dolgu yapıyoruz. üç, tığıma doladım. dört, beş ve altı. Çok kolay bir model, çok da güzel bir model. Mevsimlik battaniyelerde bu modeli kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde iki zincir çalışması yapıyorum tekrar. Yine aynı şekilde buraya dolgumu çalışacağım. Yani bakın başlangıçta iki adet dolgu yaptık. İkişer zincir çalışması yaparak orta bölüme sabitledik. Tekrar altı adet dolgumuzu çalıştık. Yine aynı şekilde ikişer zincir çalışması yaparak bu bölüme sabitledik. Tekrar altı dolgumuzu bu şekilde ikinci sıramızı sona kadar çalışalım. Tekrar sona geldiğimizde üç adet trabzan çalışması yapacağız. bir, iki ve üç. Başlangıçta da zincirimizle birlikte üç olmuştu. Sonda da yine aynı şekilde üç adet trabzanımızı çalıştık. Şimdi iki zincir çalışması yapıyoruz. Modelimi döndürdüm. Şimdi bakın bu bölüme iki zincirimi sabitledim. Şimdi bu bölümde bakın başlangıçtaki gibi dört adet zincirimizi çalışacağız. bir, iki, üç ve dört. Hemen bakın bir, iki, ikinci bölüme sabitliyorum. üç zincir çalışması yapıyorum. Bakın bu bölüme sabitledim. bir, iki, üç. Tekrar dört zincir çalışması yapacağım. bir, iki, üç ve dört. Bakın bu bir, iki, ikinciye sabitliyorum. üç zincir yapıyorum. Bakın bu bölüme sabitledim. Tekrar dört zincir. bir, iki, üç ve dört. Bu bölüme sabitliyorum. üç zincir. Bakın bu şekilde başlangıçta iki zincir yapıp sabitledik. Bu bölümleri dörder zincir, bu bölümleri üçer zincir şeklinde çalıştık. Bu sıramızda bu şekilde çalışalım. Şimdi en sona geldiğimizde bakın bu üçlü trabzanlarımızın üst bölümüne sabitledim. iki zincir çalışması yaptım. En sona sabitliyorum. bir, iki zincir çalışması yaptım. Modelimi döndürdüm. Bakın görüntümüz bu şekilde. iki zincir çalışması yapıp döndürmüştük modelimizi. Şimdi aynı şekilde başlangıçtaki gibi iki adet, bakın zinciri de sayıyoruz. iki adet trabzan yapacağız. bir ve iki. iki zincir. Orta bölüme sabitliyoruz. Tekrar iki zincir. Bebek örgülerinde çok hoş, güzel olur arkadaşlar bu model. Şimdi bakın bu bölümü hemen dolgumuzun üst bölümünü yine aynı şekilde altı adet trabzanla dolduruyoruz. Bu bölümü sekizde çalışabilirsiniz. yedide çalışabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir, orta bölüme sabitliyorum. Tekrar iki zincir. Yine aynı şekilde bakın bu bölüme dolgumu çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın bu şekilde modelimiz bu sırası devam ediyor. Sona kadar bu şekilde çalışalım. Şimdi arkadaşlar diğer rengime geçiyorum. Şimdi sizler tek renkte çalışabilirsiniz bu modeli ya da ara ara benim gibi beyaz da ekleyebilirsiniz. Şimdi ben bu arada beyaz ekleyeceğim. Bir sıra beyaz çalışacağım. İki beyaz, iki e, renkli de çalışabilirsiniz. İki zincir çalışmamı yaptım. Yine aynı şekilde bu bölüme sabitliyorum. dört zincir, bir, iki, üç, dört. Zincirli bölüm, dolgulu bölüm. Şimdi zincirli bölümü yapıyoruz arkadan. bir, iki, üç. üç zincir, dört zincir. Bu şekilde sabitliyorum. Tekrar ara bölümlere dört zincir. bir, iki, üç, dört. Bu sıramızı bu şekilde çalışalım. Daha sonra dolgulu bölümü çalışacağız. Şimdi zincirli bölümü çalıştık arkadaşlar. iki zincir çalışması yapıyorum. Aynı başlangıçtaki gibi iki adet trabzanımı çalışacağım. Yani beyaz rengimle de bir sıra çalışmış olacağım. iki zincir, orta bölüme sabitliyorum. Tekrar iki zincir. Bu bölümü altı adet dolgumu çalışacağım. Bu bölümde arkadaşlar bahsettiğim gibi altı olur, yedi olur, sekiz olur. Dolgunuzu fazlalaştırabilirsiniz. Zincir sayınızı yine ipinize, elinize uygun ayarlayabilirsiniz. üç, dört, beş ve altı. altı adet dolgumu çalıştım. iki zincir. Çok kolay bir model, hızlı ilerleyen bir model. Çok da hoş bir mevsimlik battaniye olacaktır. Bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde, bebek örgülerinde değerlendirilebilecek çok hoş güzel bir model. üç, evet iki, dört, beş, altı. altı adet dolgumu çalışıyorum. iki zincir, orta bölüme sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar, tekrardan ibaret. Evet, modelimiz bu şekilde tekrar ediyor. Şimdi modelimizi görelim. Evet arkadaşlar, modelimiz bakın bu şekilde. Ön yüzü, arka yüzünü görelim. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde.
Çok hoş, çok güzel mevsimlik bir battaniye modeli. Çok da güzel bebek yeleği olur. Yine aynı şekilde tekrarlıyorum. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Birçok pek çok çok güzel modellerim var. Sizler için hazırladım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.